Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Polonya vizesi için başvuru formu nasıl doldurulacak bunu inceleyeceğiz. Bu Polonya vize formu, yani ulusal vize formu, D tipi vize formu. Bunu nasıl dolduracağız? Kaç maddesi var? Bunları tek tek hepsini inceleyeceğiz. Çok küçük gözüküyor. Sanırım bunu biraz ekranda büyütelim şöyle. Hani 100'müş zaten şu an. Şöyle 125 yapak. Şöyle yapak daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar birinci olarak fotoğraf, bir biyometrik fotoğrafınız olması gerekiyor. Arka fonu beyaz olur. Bunu zaten herkes biliyor diye sanıyorum. Bu şekilde bir fotoğrafınız olması lazım. En son 6 ay içinde çekilmiş olan bir fotoğraf. Yine fotoğraf olması gerekiyor. Birinci aşamamız soyadınızı yazacaksınız. Bunu zaten biliyorsunuz. İkinci aşamamız işte kızlık soyadı. Yani varsa işte önceki soyadı falan varsa yazarsınız. Zorunlu değil. Ve ondan sonra adınızı yazacaksınız. Burada neyse. Ve doğum yerini, doğum tarihini yazacaksınız. Pardon, doğum tarihi, gün, ay, yıl hepsini buraya yazacaksınız. Beşinci olarak doğum yerinizi yazacaksınız. Hangi ilçeyse mesela Eskişehir, İstanbul, Ankara neresiyse oraya yazacaksınız. Altıncı olarak da doğum ülke Türkiye olacak tabii. Yedinci olarak vatandaşlık şimdikinden farklı olması halinde olduğunu sahip olan vatandaşlık, hayır, bu bizi ilgilendirmiyor. Sekizinci olarak cinsiyetiniz burada neyse. Dokuzuncu da medeni halinizi buraya yazacaksınız. Bekar, evli neyse. 10. da reşit olmayanlar için bu madde de bizi ilgilendirmiyor 10. da. Çünkü reşit olmayanlar için burada yasal velinin soyadı, adı, adresi falan yazılması gerekiyor. Bu bizi ilgilendirmiyor. Biz hani Erasmus vizesi için başvuru yaptığımız için tabii 18 yaş üstü olacağız. Üniversite öğrencisi olduğumuz için. 11. maddede de vatandaşlık numarası, yani TC kimlik numaramızı yazıyoruz. 12. maddede de seyahat belgesinin yani hangi tip olduğunu onu yazacağız. Burada mesela ordinary pasaport olduğu zaman normal pasaport yazacağız. Hususi pasaportumuz varsa ona göre hangisi varsa ona göre burada birisini işaretleyeceğiz. Bu arada formu olabiliyorsa yani el yazısıyla doldurun. Bilgisayar yazısıyla doldurabilirsiniz ama el yazısıyla doldurmanızı daha iyi tavsiye ediyorum. Daha iyi kabul oluyor. Hiç herhangi bir risk olmayacak. 13. maddede pasaport numaranızı yazıyoruz. 14. maddede veriliş tarihini yazıyoruz. Hangi tarihte verildiyse. 15. maddede de geçerlilik tarihini yazıyoruz. 16. maddede de verilen makam işte İçişleri Bakanlığı, oradan yazıyoruz. 17. maddede de Başvuru sahibinin ikamet adresi ve elektronik posta adresi. Burada işte ikamet adresimizi ve elektronik posta adresimizi ve karşısına da telefon numaramızı yazıyoruz. 18. maddede de ana vatanınızdan başka bir ülkede mi ikamet ediyorsunuz? Hayır. Bunu hayır diyeceğiz. Bunu tıklayacağız. Tamam. Bu şekilde. 19. maddede ise halen yapmakta olduğunuz meslek neyse işte onu yazıyoruz burada. Eğer yaptığımız bir meslek varsa ya da bir şey varsa bunu belirtmemiz gerekiyor. 22. maddede çalıştığınız şirketin adı, adresi ve telefon numarası, meslek yaptığınız ya da çalıştığınız şirket varsa onu yazıyorsunuz buraya. Erasmus öğrenciler için bu şey olmuyor. Yani Erasmus öğrencisiysen hani Erasmus programına katılmak için gidiyorsan tabii çalıştığın şirket falan olmayacak. Bu bizi ilgilendirmeyecek. Şimdi 21. maddede ise seyahat amacını belirteceksiniz. Burada işte aile veya arkadaş ziyareti demiş. Hayır, bizimki eğitim olacak. Burada zaten yazıyor. Şunu işaretleyeceğiz. Eğitimi işaretleyeceğiz. Şimdi 22. madde gidilecek ülke diyor. Bunu <laughs> değiştirme şansımız yok. Polonya tabii. 23. madde ilk giriş yapacağınız ülke diyor. Bunu da tabii Polonya yazacağız. Aktarmalı gidecekseniz hani bu aktarmalı gitmeyi çok tavsiye etmiyorum. Direkt uçmanız daha mantıklı. Şimdi 24. maddede talep edilen giriş sayısı. Tabii bu ulusal vize, D tipi ulusal vizesi olduğu için bu Erasmus yani öğrencilerine verilen vize çok girişli, yani multi olması lazım. Multiple, yani giriş çıkış yapabileceksiniz bu şekilde. Ve 25. Öngörülen gezi veya transit süresi. Lütfen günün sayısını belirtiniz demiş. Yani burada hani gideceğiniz günün sayısını yazmanız gerekiyor. Atıyorum mesela 160 gün mü, %50 gün mü? Bir dönemlik gideceksiniz Erasmus öğrencisi olarak. Mesela atıyorum orada Learning Agreement'te ne yazıyorsa mesela yazdığı şey başlangıç tarihinden ta bitişine kadar o dönem bir semester ne kadar, bir dönem ne kadar bir süre devam ediyorsa orada yazıyor. Ona göre burada sayıp yazarsınız. Yani bu da burada şöyle bir önemli bilgi de vermek istiyorum. Mesela şu şekilde oluyor. Atıyorum mesela 5 3 ay devam edecek ya da mesela 100 4 ay devam edecek eğitim durumunuz ya da 4,5 ay devam edecek. 160 gün ya da 150 gün ya da 140 gün, kaç gün ise mesela sigortanızı da yaptırırken sağlık sigortanızı da mesela o başlangıçtan bir hafta öncesinden başlatın. Atıyorum mesela sizin eğitim tarihiniz atıyorum mesela 10 Şubat'tan başlıyor. Siz sigortanızı 6 Şubat'tan başlatın ya da 5 Şubat'tan başlatın.
Yani bir hafta öncesinden başlatın ki daha iyi olsun. Hani atıyorum mesela randevu aldınız ya da başka bir şey yaptınız. O zaman olduğu zaman biraz gecikme olsa da daha iyi oluyor. Gecikme olduğu takdirde de. Ve bitişini de biraz uzun hani sürsün. Mesela atıyorum Şubat'tan ta Mayıs ya da işte ne bileyim Temmuz'a kadar mı devam etti? 1 Mayıs'ta bitecekse mesela dönem şeyiniz hani dersiniz ya da 5 Mayıs'ta bitecekse siz bunu 15 Mayıs'a alın. 15 Mayıs'ta sigortanızı tarihi bitsin. Zaten sigortalar genelde 6 aylık oluyor. Ondan dolayı böyle bu başlangıç ve bitiş tarihlerini tutturmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Hani olduğu zaman fazla vize veriyorlar. Bu fazla vize de sizin işinize yarıyor. 20 gün ya da 10 günlük fazla vize. Siz hani rahat gezebiliyorsunuz eğitiminizden sonra da. Bu şekilde. Burada 25. maddede gün sayısını yazıyoruz. Şimdi geldi 26. bölüme maddeye. 26. maddede ise son 5 yıl içerisinde alınan ülke ve Schengen vizesi. Hani şu son 5 yıl içinde aldığınız vize varsa Schengen vizesi evet diyorsunuz ve burada geçerlilik tarihini işte bu tarihten bu tarihe kadar diye yazıyorsunuz. Yoksa ise yo'u işte işaretliyorsunuz, devam ediyorsunuz. Şimdi 27. madde demiş ki vize talebinde daha önce parmak iziniz alınıp alınmadığını, yani vizeye başvuru yaparken parmak iziniz alınıp alınmadığını belirtmeniz gerekiyor diyor. Biz hayır diye geçiyoruz. Eğer varsa evet diye bu tarihten diye tarihini yazmanız gerekiyor. Şimdi 28. madde demiş ki asıl gidecek ülkenin farklı bir ülke olması durumunda ülkeye giriş izni. Buna bakmam lazım. Bunu çok şey yapamadım. Hani şimdi şöyle bir şey var. Bilmeden bir şey yorum yapmak da istemiyorum. Hani bu bildiğim kadar şu aktarma ile ilgili olan mesela asıl gidecek ülkenin demiş farklı bir ülke olmaz. Aynen aktarmalı şey, o aktarmalı uçuşlar için herhalde. 29. madde demiş ki Polonya Cumhuriyeti'ne öngörülen giriş tarihi, yani hangi tarihte Polonya'ya gireceksiniz, yani seyahatinizi hangi tarihte amaçladınız onu yazacaksınız buraya. 30. maddede ise demiş ki Polonya Cumhuriyeti'nde öngörülen çıkış tarihi, hangi tarihte gireceksiniz ve hangi tarihte çıkacaksınız. Bunun ikisini de buraya yazacaksınız. Buraya giriş, buraya da çıkış, şu şekilde. 31. maddede demiş ki Polonya Cumhuriyeti'ndeki davetiye gönderen kişi. Burada davetiye kim gönderdiyse, atıyorum bir kurum mu gönderdi, üniversite mi gönderdi? Erasmus öğrencileri için üniversite gönderiyor. Ya da staj yapacak Erasmus öğrenciler varsa onlar için de tabii bir kurum ya firma gönderiyor. O üniversitenin gönderdiği üniversitenin İşte Nisa adı falan işte onları yazıyoruz. Ve bir de demiş ki Polonya Cumhuriyeti'nde geçici olarak konaklanacak yer. Konaklamanız, yani konaklama ayarlamanız gerekiyor zaten. O konaklayacağınız yeri de zaten o kabul mektupta, hani size gönderilen kabul mektubu var ya Erasmus öğrencisi olarak gitmek istediğiniz zaman orada belirtmesi gerekiyor ve onu da ayarlamanız gerekiyor. Bu çok önemli. Otelde eğer rezervasyon yaptıysanız yani otel, onu şeysini yapıyorsunuz. Orada adını işte yazıyorsunuz bu şey diye. Ve ondan sonra bunun devamında demiş ki davetiye gönderen kişilerin geçici olarak konaklayacak yer, yani yerlerini otel işte burada postasını yazıyorsunuz. Posta ve adresini, posta adresini ve telefon numarasını yazıyorsunuz. Ve 32. Maddede ise davetiye gönderen şirket ve kurumun adını ve adresini yazıyorsunuz. Buraya üniversite ise üniversite yazıyoruz. Ve karşısına da demiş ki şirket ve kurumun telefon ve fax numarasını. Yani buraya da üniversitenin ismini yazıyoruz. 32'ye karşısına da ne yapıyoruz? Telefon numarasını yazıyoruz ya da mail adresini, yeterli oluyor bunlar. Şirket veya kurumda irtibatta bulunacak kişinin soyadı, adı, iş adresi, iş telefon. Buraya aslında sizi koordinatörünüzü ismini ve telefon numarasını ya da mail adresini yazabilirsiniz buraya. Ya da üniversitenin direkt telefon numarasını, adresini de yazabilirsiniz, aynı şey. 33. maddede ise seyahat ve kalış masraflarınızı kim tarafından karşılanacak? Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. 30. madde, 33. maddede şu şekilde, mesela atıyorum siz EB'liyseniz ya da EB'sizseniz, EB'li olduğunuz zaman kendi yani şahsi yani hesabınızda para gösterebilirsiniz. Burada EB'li olduğunuz zaman ne yapacaksınız? Şurada nakit diye şöyle geçim kaynakları aşağıda seyahat çekici falan var. Çeki var. Burada nakit diye nakit işaretleyerek eğer hibeniz varsa kendi hesabınızda para göstererek yani banka dokümanını işte 6 aylık ya da 3 aylık isteniyor. Onu İngilizce ya da Türkçe olarak çıkartıp alıp aldıktan sonra da işte Ziraat Bankası'ndan ya Vakıf Bankası'ndan alıp imzalı, mühürlü, kaşeli olarak alın. Bu çok önemli. İşiniz garantiye almak amacıyla bu şekilde alıp götürebilirsiniz. Son 6 aylık ama Bu şeyi banka dokümanını alırken de dikkat etmeniz gereken bir husus var. Şu ki sizi orada kalacağınız sürece geçim kaynağınızı sağlayabilecek bir nakit miktar olması gerekiyor. Atıyorum mesela en azından 2000-2500 euro olması gerekiyor. Yani ya da fazla olursa 3000 euro olursa da daha iyi. Hani şu anki koşullara baktığımız zaman hani Polonya tamam ikinci derecede bir ülke de Avrupa Birliği'nde ama yine de işte en azından 2500 euro olması daha iyi bence. İşimizi daha çok garantiye almak amacıyla bence. Eğer eviniz yoksa, evsiz yani eviniz varsa, var olduğuna devam edelim. Eviniz varsa bu şekilde şey yapıyoruz. Eviniz varsa bir de belirtmeniz gereken bir şey var. Şurada belirtmeniz gereken şuraya şu kısma, şu boşluğa şey yazacaksınız. İşte abi Erasmus hibesi diye yazacaksınız. Bununla geçineceğim diyeceksiniz. Bir de nakit işaretleyeceksiniz. Gösterdim zaten. Eğer eviniz yoksa sponsorluk dilekçesi yazmanız gerekiyor. Sponsorluk dilekçesi anneniz babanızdan olabilir ya da işte yakınınızdan olabilir. Bunları yazıp bu şekilde sponsor ve sponsorluk dilekçesi çok önemli. Bu Polonya vize başvurusu için onu mutlaka yazdırmanız gerekiyor. Şimdi geldik 34. maddeye. 34. maddede ise İsviçre'de işte Avrupa Birliği'ne yani ki o şey olmayan ülkelerden birinde bir yakın akrabanız falan var mı diyor. Hani varsa burada adını, soyadını, işte pasaport numarasını falan bir şeylerini yazacaksınız bu şekilde. 36. maddede ise yani 35. maddede işte aynı şekilde kim o işte yakınınız, torununuz, çocuğunuz neyse bak yazmanız gerekiyor. Varsa yazın, yoksa yok. Yoksa boş bırakın, hiçbir sorun yok. Şimdi 36. maddede ise yer ve tarihi yazacaksınız. Hani nereye başvuru yapacaksınız? Ankara, Polonya Ankara Büyükelçiliği ya da İstanbul Başkonsolosluğu neyse. Buraya da imzanızı atacaksınız. Şimdi şöyle bir şey var. Forumda iki imza atılacak. Buraya da yer ve tarih yazılacak ve buraya da imza atılacak. Bu 38, bir de 36, 37, ikisi de dolup aynı şekilde tarih ve yer imza atılacak. Evet arkadaşlar, şimdi bugünlük yani bu videomuzda anlatacağım şeyler bunlardı. Şimdi bir dahaki videoda ben size Erasmus öğrencilerine gerekli olan evrakları ve başka neler yapılması gerekiyor bunları hepsini teker teker video, her birine ayrı ayrı video çekerek anlatacağım. Umarım faydalı olur. Size başarılar dilerim.